Sofi'nin Dünyası. Kierkegaard. Hilde saatine baktı. Saat 4'ü çeyrek geçiyordu. Dosyayı masanın üzerine bırakıp koşarak mutfağa indi. Annesinin sabrını taşırmak istemiyorsa bir an önce yiyecek bir şeyler hazırlamalıydı. Odasından çıkarken pirinç kaplamalı aynaya bir göz atmayı ihmal etmemişti. Çaydanlığı ateşe koyup hızla sandviç hazırlamaya girişti. Gününü gösterecekti tabii ki babasına. Kendisini gitgide daha çok Sophie ve Alberto'nun saflarında hissediyordu. Babasına oynayacağı oyun Kopenhag'da başlayacaktı. Kısa bir süre sonra elinde tepsiyle kayıkhanedeydi. İşte öğle yemeğimiz hazır dedi. Annesinin elinde zımpara kağıdına sarılı bir tuğla vardı. Önüne düşen saçlarını arkaya attı. Zımpara kağıdının tozları saçlarına da bulaşmıştı birazcık. Akşam yemeğimiz desek daha doğru olur. İskeleye oturup yemek yemeye koyuldular. Bir süre sonra Hilde, babam ne zaman geliyordu diye sordu. Cumartesi günü geliyor ya, unuttun mu? Tamam ama ne zaman? Kopenhag'da aktarma yapacak demiştin değil mi? Evet. Annesi ciğer ezmeli ve salatalık turşulu sandviçinden bir lokma ısırdı. Kopenhag'a saat 5 sıralarında geliyor. Buradan Kristiansand'a uçağı 8'i çeyrek geçe kalkıyor. 9.30'a doğru da Kijevik'e varmış olur herhalde. Öyleyse Kristiansand Havaalanı Kastrup'ta birkaç saat geçirmesi gerekecek. Neden sordun? Hiç, yalnızca merak ettim. Yemeklerini yemeye devam ettiler. Hilde kısa bir sürenin geçmesini bekledikten sonra anneyle Ole'den haber var mı diye sordu. Ara sıra telefon ediyorlar. Temmuz'da bir zaman tatile gelecekler. Daha önce değil yani, öyle mi? Hayır, sanmıyorum. Öyleyse bu hafta hala Kopenhag'dalar demektir. Nedir tüm bu sorular Hilde? Hiç, laf olsun beri gelsin diye konuşuyorum işte. İyi de iki kez Kopenhag'dan söz ettin. Aa, sahi mi? Babanın Kopenhag'da aktarma yapacağını söylemiştik. Ah, o halde anne ile Ole oradan aklıma gelmiş olmalı. Yemeklerini bitirir bitirmez Hilde tabakları ve çatal bıçağı tepsiye toplayıp okumaya devam etmem gerek anne dedi. Hadi bakalım. Bu sözlerde hafif bir hayal kırıklığı mı gizliydi ne? Daha önce babası gelmeden motoru beraberce tamir edeceklerini konuşmuşlardı çünkü. Babama kitabı o gelmeden bitireceğime dair söz vermiş gibiyim bir bakıma. Bak işte buna kızdım. Evden uzakta olduğu yetmiyormuş gibi bir de kalkmış bizi oralardan idare etmeye kalkıyor. Ah, onun daha neleri idare ettiğini bir bilsen dedi Hilde esrarengiz bir tavırla. Üstelik bundan müthiş zevk de alıyor. Sonra odasına çıktı ve okumayı sürdürdü. Sophie bir anda kapının çalındığını duydu. Bunun üzerine Alberto sert bir bakışla kimsenin konuşmamızı bölmesine izin vermemeliyiz dedi. Kapı daha hızlı çalınmaya başladı. Alberto, Hegel'in felsefesine son derece kızan Danimarkalı bir filozoftan söz edeceğim şimdi dedi. Kapı yerinde sarsılacak kadar hızlı çalınmaya başlamıştı.
Bu da binbaşının bizi tongaya düşürüp düşüremeyeceğini anlamak için gönderdiği uydurma şahıslardan biri elbette diye devam etti Alberto. Bu numaralarla hiçbir şey kaybettiği yok nasılsa. Ama kapıyı açmazsak evi başımıza yıkar ve bununla da hiçbir şey kaybetmez. Haklısın galiba. Açalım bakalım. Kapıya gittiler. Kapının çalınışından Sophie karşısında güçlü kuvvetli birini bulacağını sanıyordu. Oysa kapıda duran uzun sarı saçlı, çiçekli bir elbise giymiş küçük bir kızdı. Elinde de iki küçük şişe tutuyordu. Şişelerden biri kırmızı, diğeri ise maviydi. "Buyurun," dedi Sophie. "Siz kimsiniz?" Kız reverans yaparak "Benim adım Alice," dedi. "Tam tahmin ettiğim gibi," dedi Alberto. "Alice Harikalar Diyarında." Peki ama burayı nereden bulmuş olabilir? Bu soruya Alice'in kendisi karşılık verdi. Harikalar Diyarı tam anlamıyla sınırsız bir ülkedir. Yani Harikalar Diyarı her yerdedir. Tıpkı Birleşmiş Milletler gibi. Bu yüzden ülkemizin Birleşmiş Milletler'in şeref üyesi olması gerekir aslında. Ayrıca her komisyonda da elçilerimiz olmalı. Ne de olsa Birleşmiş Milletler de insanların hayallerinin bir ürünü. Alberto, "Ah bu binbaşı" diye homurdanırken Sophie, "Peki burada ne işin var?" diye sordu. Sophie'ye bu felsefe şişelerini vermeye geldim. Şişeleri Sophie'ye uzattı. Aslında beyaz camdan yapılmış olan bu küçük şişelerden birinin içinde kırmızı, diğerinin içinde ise mavi bir sıvı olduğu için göze renkli görünüyorlardı. Kırmızı şişenin üzerinde "Beni iç", mavi şişenin üzerinde "Beni de iç" yazılıydı. Aynı anda kulübenin yanında koşar adım yürüyen beyaz bir tavşan belirdi. İki ayağının üzerinde yürüyen tavşan yelek ve ceket de giyinmişti üstelik. Cebinden köstekli saatini çıkarmış, "Geç kaldım, geç kaldım" diye söyleniyor, bir yandan da son hızla yürüyordu. Alice tavşanın ardından koşmaya koyulmadan önce yine bir reverans yaparak "Gitmek zorundayız ne yazık ki" dedi. Sophie Alice'in ardından "Dina ile kraliçeye benden çok selam söyle" diye seslendi. Alice gözden kaybolduktan sonra Alberto ile Sophie merdivenlere oturup şişeleri incelediler bir süre. "Beni iç ve beni de iç" diye okudu Sophie. İçsem mi acaba? Ya zehirliyse? Alberto omzunu silkti. Bu binbaşıdan gelen bir şey. Binbaşıdan gelen her şey gerçekte değil, yalnızca akılda var olan şeyler olduğuna göre bu da aslında var olmayan bir su. Sophie kırmızı şişenin tıpasını açıp dikkatle ağzına götürdü. Biraz tatlı, tuhaf bir suydu bu. Ama bundan da önemlisi suyu içer içmez etrafında tuhaf şeyler olmaya başladı. Göl, orman ve kulübe birbirine karışmaya başlamıştı sanki. Çok geçmeden her şey sanki tek bir kişi haline gelmiş, bu kişi de Sophie'nin ta kendisi olmuştu. Alberto'ya bir baktı ama sanki o da Sophie'nin ruhunun bir parçası olmuştu. Çok garip diye söylendi Sophie. Her şey eskisi gibi ama sanki her şeyin birbiriyle ilişkisi var. Her şey tek bir düşüncenin parçası. Alberto başını salladı ama sanki başını sallayan Sophie'nin kendisiydi.
Bu tüm tanrıcılık veya bir başka deyişle teklik felsefesi dedi Alberto. Bu romantiklerin evrensel ruhu. Romantikler her şeyi bir büyük benin parçası olarak algılıyorlardı. Hegel de öyle. O da tek başına bireye eleştirel bakıyor, her şeyi tek bir evrensel aklın dile gelişi olarak görüyordu. Öbür şişedeki suyu da içeyim mi? Şişesinde yazdığına göre içmek gerek. Sophie mavi şişenin de tıpasını açtı ve sudan koca bir yudum aldı. Bunun tadı diğerine göre daha ekşiydi. Ama bunu içince de etrafındaki şeyler hızla değişmeye başladı. Bir iki saniye içerisinde kırmızı suyun etkisi yok oldu. Şeyler yeniden eski hallerini aldılar. Alberto yine Alberto, ormandaki ağaçlar yine kendileri, göl yine kendisi olmuştu. Ama bu durum yalnızca bir saniye sürdü. Çok geçmeden şeyler birbirinden ayrılmaya başladılar. Orman ormanlığını kaybetmişti. Her bir ağaç kendi başına bir dünya gibi yükseliyordu ortada. Her bir dal hakkında binlerce öykü yazılacak bir masaldı sanki. Küçük göl sonsuz bir okyanusa dönüşmüş gibiydi. Büyüklük ya da derinlik bakımından değil de içerdiği binlerce ayrıntı, oya gibi işlenmiş çırpıntıları bakımından. Sophie bu gölü en ince ayrıntısına kadar anlayabilmek için bir ömrün bile yetmeyeceğini, insanın bu eşsiz sırrı hiçbir zaman tümüyle kavrayamayacağını anladı. Gözü bir ağacın tepesine ilişti. Üç küçük serçe ağacın tepesinde oynaşıyordu. Sophie kırmızı şişedeki suyu içtiği sırada da kuşların burada olduğunun farkındaydı bir bakıma ama o zaman onları tam olarak görememişti. Kırmızı su şeylerin arasındaki tüm zıtlıkları ve farklılıkları yok etmişti. Üzerinde durdukları büyük taştan inip çimene eğildi. O an karşısına yepyeni bir dünya çıktı. Hani insan deniz dibine ilk kez dalıp gözlerini denizin altında ilk kez açtığı zaman karşısına çıkan o yeni dünya gibi. Çimenlerin arasındaki ince otlarla yapraklar arasında yaşayan binlerce ayrıntı vardı. Bir yosun parçasının üzerinde kararlı ve dikkatli adımlarla ilerleyen bir örümceği, bir otun üzerinde bir aşağı bir yukarı yürüyen bir ot bitini ve el birliğiyle çalışan koca bir karınca ordusunu seyretti. Koca bir ordu olsalar da her bir karıncanın ayak atış biçimi diğerinkinden başkaydı. Başını kaldırıp Alberto'ya baktığında ise onun yerini almış bambaşka biriydi gördüğü. Bu kişi sanki başka bir gezegenden gelmiş veya bir masal kitabından fırlamıştı. Öte yandan kendisini de bambaşka ve hiçbir benzeri olmayan bir kişi olarak görmeye başlamıştı. O Sophie Amundsen'di ve ondan başka bir Sophie Amundsen yoktu. "Neler görüyorsun?" diye sordu Alberto. "Seni çok acayip biri gibi görüyorum. Değil mi?"
Bir başkası olmanın ne demek olduğunu hiçbir zaman anlayamayacağım sanırım. İnsanlar birbirinden öyle farklılar ki. Ya ormanı nasıl yürüyorsun? Orman bütünlüğünü kaybetmiş durumda. Binlerce masaldan oluşan bir evren sanki. Tahmin etmiştim. Mavi şişe bireycilik. Bunun içine Sören Kierkegaard'ın romantizmin teklik felsefesinin eleştirisi girmekte örneğin. Bu şişe aynı zamanda Kierkegaard'la aynı dönemde yaşayan bir başka Danimarkalıyı, meşhur masal yazarı Hans Christian Andersen'i de temsil ediyor. Andersen doğadaki sayısız ayrıntıyı görebilen bir bakışa sahipti. Ondan 100 yıl kadar önce yaşamış Alman filozof Leibniz de böyleydi. Sören Kierkegaard'ın Hegel'i eleştirişi gibi o da Spinoza'nın teklik felsefesini eleştirmişti. Söylediklerini işitiyorum ama sesin öyle komik ki içimden gülmek geliyor. Anlıyorum. Kırmızı şişeden bir yudum daha al. Sonra da şu merdivenlere oturup Kierkegaard'dan bahsedelim. Sophie merdivenlere Alberto'nun yanına oturdu. Kırmızı şişeden bir yudum almasıyla şeyler yine bir araya gelmeye başladılar. Ama biraz fazla içmiş olmalıydı ki bu sefer yine şeylerin arasındaki farklar ortadan kaybolmaya, her şey aynı gibi olmaya başladı. Bu yüzden tekrar mavi şişeden çok küçük bir yudum almak zorunda kaldı. Sonunda her şey Alice'in elinde iki küçük şişeyle ortaya çıkmasından önceki haline geldi. Peki ama hangisi doğru diye sordu Sophie. Gerçeği olduğu gibi yansıtan kırmızı mı yoksa mavi şişe mi? Her ikisi de Sophie. Romantiklerin yanıldığını söyleyemeyiz. Çünkü gerçekten tek bir gerçeklik var. Ama biraz tek yanlı olduklarını söyleyebiliriz belki. Ya mavi şişe? Kierkegaard'ın bu şişeden fazlasıyla içmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bireye verdiği önemden anlamak mümkün. Ona göre bizler yalnızca çağımızın insanı olmakla kalmayıp dünyaya yalnızca bir kez gelen özgün bireylerdik. Oysa Hegel işin bu yanıyla pek ilgilenmiyordu, değil mi? Hayır, Hegel için tarihin büyük çizgileriydi önemli olan. Kierkegaard da tam da buna karşı çıkıyordu. Kierkegaard'a göre romantiklerin teklik felsefesi de, Hegel'in tarihçiliği de bireylerin kendi hayatlarına karşı sorumluluk duymaları gerektiğini göz ardı eden felsefelerdi. Bu yüzden Kierkegaard, Hegel ile romantikleri aynı kefeye koyuyordu. Anlıyorum. Sören Kierkegaard 1813 yılında doğdu ve babasının sert disiplini altında büyüdü. Dindar ve melankolik yanını da babasından aldı. Yazık olmuş. Tam da bu melankolik yanı yüzünden nişanını bozmak durumunda hissetti kendini. Kopenhag burjuvazisi bu olaya pek sıcak bakmadı ve onu dışına itti. Zamanla o da buna yanıt vermeyi öğrendi ve Ibsen'in halk düşmanı dediği türden birisi haline geldi.
Tüm bunlar bir nişan bozmak yüzünden mi oldu? Hayır, yalnızca bu yüzden değil. Özellikle yaşamının son yıllarına doğru toplumu acımasızca eleştiriyordu. Tüm Avrupa iflasın eşiğinde diyordu. Güçlü istekler ve azmin olmadığı bir toplumda yaşıyor olmaktan şikayetçiydi. Kilisenin mülayimliğini de eleştiriyordu. Pazar günü Hristiyanlığı konusunda kiliseyi eleştiri yağmuruna tutuyordu. Günümüzde de kiliseye üye olma merasimi Hristiyanlığından söz etmek mümkün. Birçokları bu merasimi yalnızca alacakları hediyeleri düşündükleri için yapıyor. Evet, konuyu anladığın belli oluyor. Kierkegaard'a göre Hristiyanlık öyle güçlü ve öyle akıl dışı bir şeydi ki insan ya dindar olmak ya da olmamak durumundaydı. Birazcık ya da bir dereceye kadar Hristiyan olmak diye bir şey söz konusu olamazdı. İsa Paskalya'da ya gökyüzüne yükselmiş ya da yükselmemişti. Ve eğer gerçekten öldükten sonra dirilmişse ve gerçekten bizim günahlarımız uğruna ölmüşse bu öylesine önemli bir şeydi ki tüm hayatımızı belirlemesi gerekirdi. Anlıyorum. Ancak Kierkegaard hem kilisenin hem de insanların bu tip dinsel konulara akılcı bir takım yorumlarla yaklaştıklarını görüyordu. Oysa Kierkegaard'a göre din ile akıl ateşle su gibiydi. Hristiyanlığın doğru olduğuna inanmak yeterli değildi. Gerçek Hristiyanlık İsa'nın yolundan gitmekti. Bunların Hegel'le ne ilgisi var? Haklısın, yok. Konuya yanlış tarafından girdik galiba. Öyleyse arabayı geri vitese takalım ve konuya doğru tarafından girelim. Henüz 17 yaşındayken teoloji okumaya başlayan Kierkegaard, giderek daha çok felsefi konularla ilgilenmeye başladı. 27 yaşındayken İroni Kavramı Hakkında adlı teziyle master derecesini aldı. Kierkegaard tezinde romantik ironi ve romantiklerin yanılsamayla diledikleri gibi oynayışlarını eleştirir. İroninin bu türüne karşı Sokratesçi ironiyi savunur. Sokrates de yöntem olarak ironiyi kullanıyor ama bunu yaparken en ciddi konulara bir aydınlık getirmeyi planlıyordu. Romantiklerin tersine Sokrates, Kierkegaard için varoluşçu bir düşünürdü. Bu deyimle tüm varlığını felsefi düşüncelerine katan bir düşünürü kastediyordu. Sonra 1841'de nişanını bozduktan sonra Berlin'e giden Kierkegaard, burada Schelling'in verdiği dersleri izledi. Hegel'le de tanıştı mı? Hayır, Hegel bundan 10 yıl önce ölmüştü ama Berlin'de ve Avrupa'nın pek çok yerinde hala geçerli olan Hegel'in felsefesiydi. Hegel'in yöntemi her türlü soruya genel bir yanıt bulmada kullanılıyordu. Kierkegaard ise Hegelci felsefenin ele aldığı tüm bu nesnel doğruların tek bir bireyin varoluşunda hiçbir önemi olmadığını vurguluyordu. Ne tür doğrular önemliydi ona göre? Kierkegaard'a göre büyük harf D ile yazılan doğrulardan çok insanların yaşamları için önemli olan doğrulara ulaşmaktı önemli olan. Benim için doğru olanı bulmaktı. Kierkegaard böylece bireyi ya da tek olan insanı sistemin karşısına koymuş oluyordu. Ona göre Hegel kendisinin de bir insan olduğunu unutmuştu. Kierkegaard Hegelci profesör tipi üzerine şunları yazıyordu.
Kafasında binlerce kurguyla Sayın Bay Profesör yaşamın tüm sırlarını ifşa eder ama bu arada kendi adını unutmuştur. Bir paragrafın olağanüstü 3/8'i değil, insan, evet yalnızca bir insan olduğunu unutmuştur. Peki Kierkegaard'a göre kimdir bir insan? Bunu bir çırpıda genel olarak yanıtlamak mümkün değil. Zaten insan doğasının ya da insan denen varlığın genel bir tanımı son derece gereksiz bir şeydi Kierkegaard'a göre. Önemli olan tek bir insanın varoluşu idi. Ve insan varoluşunu bir masanın ardında gerçekleştiremez. Eyleme geçtiğimizde ve özellikle bir seçim yaptığımızda varoluşumuzla ilişkiye girebiliriz. Kierkegaard'ın burada ne demek istediğini Buda hakkında anlatılan bir öyküyle açıklayabiliriz. Buda hakkında mı? Evet, çünkü Buda'nın felsefesi de çıkış noktası olarak insanın varoluşunu alır. Bir gün bir rahip Buda'dan kendisine dünyanın ve insanın ne olduğunu en açık biçimiyle anlatmasını ister. Buda da zehirli bir okla yaralanan bir adamı örnek gösterir. Yaralanan adam salt kuramsal bir yaklaşımla okun ne tür bir maddeden yapıldığını, üzerindeki zehrin ne tür bir zehir olduğunu veya okun kaç derecelik bir açı yaparak kendisine saplandığını mı sorar? Öncelikle birinin kendisine yardım edip oku çıkarmasını ister herhalde. Tabii ya, onun için varoluşsal önemi olan konu budur. Buda gibi Kierkegaard da dünya üzerinde çok kısa bir süre için var olduğunu duyumsuyordu. Bu kısa ömrü de bir yazı masasının arkasına geçip dünya tininin doğası hakkında fikir yürüterek geçirecek değildi ya insan. Anlıyorum. Kierkegaard doğrunun öznel olduğunu da iddia ediyordu. Bu doğru yanlış demeden her istediğimizi yapabileceğimiz anlamına gelmiyordu elbette. Bununla demek istediği insan için gerçekten bir önemi olan doğruların kişisel doğrular olduğuydu. Yalnızca bu tür doğrulardı benim için doğru olan doğrular. Böyle bir öznel doğruya bir örnek verebilir misin? Hristiyanlığın doğru olup olmadığı böyle bir sorudur örneğin. Bu insanın kuramsal ya da akademik bir biçimde yaklaşabileceği bir konu değildir. Varoluşunun bilincinde olan birisi için bu bir ölüm kalım konusudur. Yani bu oturup sırf tartışmış olmak için tartışılacak bir konu değildir. İnsanın ancak büyük bir istek ve içtenlikle yaklaşabileceği bir konudur. Anlıyorum. Suya düşecek olsan boğulup boğulmamakla kuramsal bir ilişki halinde olmazsın. Ne de suda timsah olup olmadığı ilginç ya da ilginç olmayan bir durum oluşturur senin için o anda. Bu senin için bir ölüm kalım meselesidir. Evet, tabii ki de. Yani felsefi sorunun kendisiyle bireyin aynı soruya yaklaşımı iki ayrı şeydir. Bu tür sorular karşısında birey tek başınadır. Üstelik bu tür önemli sorulara ancak inançla yaklaşabiliriz. Aklımızla yanıtını bulabileceğimiz sorular hiçbir önem taşımaz Kierkegaard için. Bunu biraz açıklaman gerekecek.
8 artı 4 eşittir 12 Sofi. Bunu kesin olarak bilebiliriz. Bu Descartes'tan beri tüm filozofların bahsettiği mantıksal doğrulara bir örnektir. Peki akşam duasında bir işimize yarar mı bu? Ölüm anında aklımızın meşgul olacağı konu bu mudur? Hayır. Tüm bu doğrular istedikleri kadar nesnel ve genel olsun, tek bir bireyin varoluşu için fazla anlam taşımazlar. Ya inanç? Kötü bir davranışta bulunduğun bir insanın seni affedip affetmediğini bilemezsin. Tam da bu yüzden bu konu senin için yaşamsal bir öneme sahip olur. Bu senin etinde kemiğinde duyduğun bir olaydır. Bir insanın seni sevip sevmediğini de bilemezsin. Tek yapabileceğin böyle olduğuna inanmak ve bunu ummaktır. Ve de bu senin için üçgenin iç açılarının toplamının daima 180 derece etmesinden çok daha önemli bir şeydir. Ne de nedensellik yasası veya sezi biçimleridir ilk öpücüğünü verirken gelen aklına. Böylesi çok komik olurdu doğrusu. İnanç öncelikle dini konularda önemli bir yer tutar. Kierkegaard bu konuda şunları yazıyor. Tanrı'yı nesnel bir biçimde kavrayabilir miyim bilmiyorum. Ve işte tam bu nedenle buna inanmak durumundayım. Ve bu inancımı korumak için nesnel bilinmezliğe sıkı sıkı sarılmak zorundayım. 70.000 fersah derininde de olsam denizin inancımı korumalıyım. Oldukça zor anlaşılır bir ifade bu. Kierkegaard'dan önce pek çokları Tanrı'nın varlığını kanıtlamaya ya da en azından Tanrı'yı akıl yoluyla kavramaya çalıştılar. Oysa insan bu tür kanıtlara ya da mantıksal tezlere ulaştığını sandığında inancını ve inançla birlikte dinsel içtenliğini yitirir. Çünkü önemli olan Hristiyanlığın doğru olup olmadığı değil, benim için doğru olup olmadığıdır. Orta Çağ'da aynı düşünce credo quia absurdum sözleriyle dile getiriliyordu. Yapma ya, demek öyle. Bu sözler saçma olduğu için inanıyorum anlamına geliyor. Hristiyanlık başka yönlerimize değil de aklımıza hitap etseydi bir inanç konusu olmaktan çıkardı. Artık bunu anlamış bulunuyorum. Dolayısıyla Kierkegaard'ın varoluş, öznel doğru ve inançla ne demek istediğini görmüş bulunuyoruz. Bu üç kavram Kierkegaard'ın kendinden önceki felsefe geleneğini ve özel olarak da Hegel'e eleştirisinden kaynaklanıyordu. Bunun içine tüm bir uygarlık eleştirisi de giriyordu. Ona göre modern toplumda insan, topluluk ya da kamu haline dönüşmüş durumdaydı ve bu topluluğun en belirleyici özelliği hiçbir bağlayıcı yanı olmayan laf yapma işiydi. Kierkegaard bugün yaşasaydı belki bu durum için uzlaşmacılık deyimini kullanırdı. Bununla da içten bir istekle bağlı olmadan herkesin aynı şeyi demesini ve aynı şeyi savunmasını kastederdi.
Kierkegaard, Jory'nin anne ve babası hakkında ne derdi acaba? Kierkegaard'ın oldukça keskin ve alaycı bir dili vardı. Örneğin topluluk yalandır ya da doğru her zaman azınlıktadır gibi deyişler kullanırdı. Birçok insanın yaşamı bir oyun gibi görmesini de eleştirirdi. Barbie bebeklerini toplamak neyse de insanın kendisinin bir Barbie bebeği olup çıkması iyice felaket bir şey. Bu bizi Kierkegaard'ın yaşamın üç aşaması dediği şeye getiriyor. Efendim? Kierkegaard'a göre üç tür yaşam biçimi mevcuttur. Kendisi bunlar için aşama deyimini kullanır. Bunlar estetik aşama, etik aşama ve dinsel aşamadır. Burada aşama sözcüğünü insanın ilk iki durumda bulunduktan sonra ani bir sıçramayla daha yüksek bir duruma geçebileceğini vurgulamak için kullanır. Ancak pek çok kişi tüm yaşamı boyunca aynı aşamada kalır. Tüm bunları biraz daha açarak anlatacaksın umarım. Hem de kendimin hangi aşamada olduğunu merak ediyorum doğrusu. Estetik aşamada bulunan biri günü gününe yaşar ve her anından zevk almaya çalışır. Güzel olan ve keyif veren her şey iyidir bu kişilere göre. Bu aşamadaki bir insan duyularının dünyasına hapsolmuş bir şekilde yaşar. Can sıkan her şey de olumsuz ve kötüdür. Bu davranışı iyi biliyorum sanırım. Bu açıdan bakılınca tipik bir romantik, tipik bir estetikçidir. Çünkü estetik yalnızca duyular yoluyla zevk almakla olmaz. Gerçekliği ya da sanatı, felsefeyi veya yaptığı işi ciddiye almamak da estetik aşamada kalmak anlamına gelir. İnsan acıya ve ızdıraba bile estetik ya da yorumlayıcı bir açıdan bakabilir çünkü. Dizginleri gösteriş ele almıştır. Ibsen, Peer Gynt ile böyle bir estetikçinin portresini çizmiştir. Ne demek istediğini anlıyorum sanırım. Sen de bu aşamada mısın sence? Sanmıyorum ama bu söylediklerin bana binbaşıyı hatırlatıyor. Kim bilir, belki de Sophie. Ama senin bu sözlerin yine yapış yapış romantik bir ironiye alet oldu. Ağzına acı biber sürmeli senin. Neler söylüyorsun? Neyse boş ver. Ne de olsa senin suçun değil. Devam edelim lütfen. Estetik aşamada yaşamakta olan biri çok geçmeden bunaltıya ve bir boşluk duygusuna kapılabilir. Ama insan bu duyguları yaşıyorsa yine de ümit var demektir. Kierkegaard'a göre bunaltı neredeyse olumlu bir şeydir. Bunaltı duymak varoluşsal bir duruma gelmiş olmanın bir ifadesidir. Estetikçi bu aşamada daha yüksek bir aşamaya sıçramayı seçebilir. Ama bu ya gerçekleşir ya da gerçekleşemez. Tüm anlamıyla sıçramadıktan sonra bunun hiçbir anlamı yoktur. Ya olur ya da olmaz. İkisinin arası olamaz ve bu sıçramayı senin için başkası yapamaz. Seçimi senin yapman gerekir.
Bu bana sigarayı ya da uyuşturucuyu bırakmayı hatırlattı. Evet, belki. Kierkegaard'ın bu karar kategorisi Sokrates'in en gerçek sezgilerin insanın içinden geldiğini söyleyişini hatırlatır. İnsanın estetik bir yaşam biçiminden etik ya da dinsel yaşam biçimine geçme kararı da içten gelmelidir. Ibsen bu konuyu Peer Gynt'te ele alır. Bu varoluşsal seçimin şiddetli çaresizlik ve kararsızlık duygularının sonucunda nasıl patlayarak ortaya çıktığını usta yazar Dostoyevski de Raskolnikov'u anlattığı Suç ve Ceza romanında anlatır. Demek ki insanın yapabileceği en iyi iş başka bir yaşam biçimi seçmek. Böylece insan etik aşamada yaşamaya başlayabilir. Bu aşamaya damgasını vuran, ciddiyet ve etik ölçülerin ışığında alınan tutarlı kararlardır. Bu aşama bir parça Kant'ın görev ahlakını hatırlatır. İnsan ahlak yasasının ışığında yaşamaya çalışır. Kant gibi Kierkegaard da öncelikle insanın duygularını ön plana çıkartır. Önemli olan insanın doğru ya da yanlış olarak neyi seçtiği değildir. Önemli olan insanın içinde bunu seçmek yolunda bir istek olmasıdır. Estetikçiler içinse neyin gırgır ve neyin can sıkıcı olduğudur önemli olan. Böyle yaşayan insan biraz fazla ciddi olmaz mı? Olabilir. Kierkegaard'a göre etik aşama da tam olarak tatmin edici bir aşama değildir. Yalnızca görev aşkıyla yanıp tutuşan biri de sonunda bundan yorgun düşer. Pek çok insan hayatlarının sonuna yaklaştıklarında böyle bir yorgunluk duyarlar. Kimisi bunun sonucunda tekrar estetik aşamaya dönebilir. Ancak kimisi de dinsel aşamaya sıçrar. Bunu yapmak inancın 70.000 fersah derinlikteki sularına atlamaya cesaret etmek demektir. Bu kişiler inancı, estetik hazza ve aklın görev emrine tercih etmişlerdir. Ve Kierkegaard'ın deyişiyle yaşayan Tanrı'nın ellerine düşmek korkunç bir şey olsa da insan ancak bu aşamada kendisiyle ödeşir. Yani Hristiyanlıkla. Evet, Kierkegaard için dinsel aşama Hristiyanlıktı. Ancak onun Hristiyan olmayan düşünürler üzerinde de etkisi büyük oldu. 20. yüzyılda bu Danimarkalı düşünürden esinlenerek geniş çaplı bir varoluşçuluk felsefesi oluştu. Sophie saatine baktı. Saat neredeyse 7. Eve gitmeliyim yoksa annem meraktan ölür. Sonra felsefe öğretmenine el sallayarak koşarak uzaklaştı. Gölün kenarına indi ve kayığa bindi.